Arkadaşlar maalesef Silivri cezaevine teslim olmaya gidiyorum. Yaşamış olduğum talihsiz bir olaydan dolayı bunu da yaşayacağımız varmış demek ki. Ama Allah'a şükürler olsun ki yine çok zor şekilde atlatmayacağım bu durumu inşallah. Ama tabii ki beni de yaralıyor. Birazdan bahsedeceğim size. Bu şekilde bir olay yaşamayı, böyle bilinmeyi, böyle anılmayı istemezdim. Yani hem sosyal medya hayatım vesilesiyle hem de normal yakından çevremdeki insanların da beni bu şekilde bilmesini istemezdim. Ama ben bir içerik üretici olarak yaşamış olduğum bazı tecrübelerden başka insanların faydalanmasını istiyorum. Bundan dolayı da bir yandan da diyorum ki anlat. Daha önce yaşamış olduğum psikiyatrik rahatsızlığın sürecini nasıl anlattıysam bunu da sizlerle paylaşıp sizlere, en azından beni sevenlere biraz faydam olmasını istiyorum. Şu an Silivri cezaevine teslim olmaya gidiyorum. Yanımda kimse yok. Ailemden kimseyi almadım. Sevmiyorum vedalaşmaları. Ne kadar yatacağımı da bilmiyorum. Çok yatmayacağım. Yani girdi çıktı yapacağım. Çok fazla bilgim yok. Kimisi 3 gün diyor, kimisi 5 gün diyor, kimisi 10 gün, kimisi 1 ay sürüyor diyor. Yani o kadar çok büyük bir bilgi kirliliği var ki. Bundan sonraki paylaşacağım bir sonraki videoda da bunu yaşamış olduğum tecrübeyi anlatacağım. Bu videoda neden cezaevine giriyorum size bundan bahsedeceğim abi. Yalnız böyle bir videoda reklam yapmak istemem tabii ama mecburum buna. Arkadaşlar bir işe başladım. Araç ticareti yapıyorum inşallah. Araba alıyorum, satıyorum. Bununla alakalı bir Instagram adresi ve WhatsApp grubu kurdum. Piyasanın altında rakamlarla araç temin ediyorum. Araç satıyorum. Eğer varsa ihtiyacınız aşağıda linklerini bıraktım. Instagram adresi bırakıyorum buraya. Açıklama kısmında hem WhatsApp grubumuza gelmenizi isterim hem de Instagram'dan bizi takip etmenizi isterim. Tamam. Şimdi olayı anlatayım abi. Yıl 2018. Taksiciliğe başladıktan işte 6 yıl sonra. 6 yıllık falan taksiciyim. Yeterince belki tecrübem olabilir fakat ben göçmen kaçakçılığı suçundan hapis cezasına gireceğim. Öncelikle ondan bahsedeyim. Göçmen taşımacılığı işi yeni başlamış. Bu suç yeni suç olmaya başlamış diye biliyorum tabii ben. En azından ben o zamanlarda bilmeye başladım. Başıma geldikten sonra maalesef bir yolcu aldım. Yolcu bana dedi ki ben dedi Edirne'ye gideceğim. Tabii o zaman ben sosyal medya işi yapmıyorum. Gider misin? Giderim tabii. Niye gitmeyeyim? Beklerken dediler ki bizim sayımız çok. İki araba gidelim. Tamam. Orada arkada bir tane daha taksi vardı. Dedim kardeşim sen de gider misin? Gideriz. Kaç para yazar, yazar taksimetre? O zamanın parasıyla hesapladık. Navigasyonu hesapladık kaç kilometre olacağını. Yalan olmasın. 750 lira mı ne bir şey tutuyordu. Dedi ki 650 liraya gider misin? Gideriz dedik abi. Niye gitmeyelim? Gideceğimiz yeri Ben hayatımda yalan olmasın ilk defa gidiyorum Edirne'ye. Navigasyon dedim. Siz girin. Bir tane adam göstermişti. Bize müşteri vermişti. Siz dedim girin. Biz müşteri götürürüz. Müşteriler Suriyeli tabi. Yabancı ruhlu. Bu arada videoda kesinlikle devletimi kötülemiyorum. Milletimi kötülemiyorum. Bu olay benim başıma geldi ama hem başkaları dikkat etsin hem de bu olayın bilinmesini istiyorum. Yoksa vatanımı, milletimi, devletimi seviyorum yani abi. Kimse yanlış anlamasın beni. Talihsizlik yaşadım sadece. Şükür ki küçük hasarlarla atlatacağız inşallah. Aldık yolcuyu, çıktık gittik biz. 650'şer lira para aldık. Akşam saat 8 civarı. Ben de o saate kadar bir 200 lira falan para toplamışım. Allah nasip etti. 200 lira para da tabii o zaman parası iyi para. Akşam saat 11-12 bandında yani gece Edirne'ye doğru varmamıza böyle bir 20 kilometre falan kaldı. Velhasıl kelam trafik çevirmesine girdik biz. Edirne Uzunköprü tarafı. Polisler çevirdi, indirdiler aşağı bizi. Üzerimizi falan aradılar. Dediler yolcular da yabancı. Dedim olabilir. Hele dedi arabandan dedi bir de bot çıksın bak o zaman da görürsün de olabilir. Ben de bot deyince tabii anladım. Yani kaçaklar ya hani sınırdan denizden geçiyor ya. Dedim ne işim var abi ben dedim botun. Vatandaştım buraya geliyor. Ben de aldım bunu buraya getirdim. Yani sonuçta benim için bu bir suç değil dedim yani. Edirne'ye de götürebilirim, Kars'a da götürebilirim. Ben taksiciyim dedim yani. Neyse o ara polisler arabaları aradılar. Önce arkadaşın arabasını aradılar. Onun arabasında bir şey çıkmadı. Benim arabayı aradılar. Benim arabada yolcunun valizinde bot çıktı. Adamlar kaçacak. Hemen orada beni ters kelepçe yaptılar. Tabi diğer taksiciyi de aldılar ters kelepçe. Geceyi nezarette geçirdik. Ertesi gün nöbetçi mahkemeye çıktık. Nöbetçi mahkeme inandı bize. Bizim suçlu olmadığımızı düşündü herhalde. Adli kontrol şartı ile bizi saldı ve yaklaşık 5 ay falan imzaya gittim mahkeme tarihine kadar. Beni esas yargılayacak mahkemeye kadar beni adli kontrolle saldı ilk nöbetçi mahkeme. Sonra yerel mahkeme beni yargıladığında ilk duruşmada 3 yıl 6 ay hapis ve 10.000 TL para cezasına mahkum etti abi. Yemin ediyorum karar açıklandığında ben hayatımda hiç böyle bir şey yaşamadım ya. Sol bacağım böyle bir kesildi, ayaktasın ya hakim kararı açıklarken. Sonra yıl 2018, bunu biz itiraz ettik. 2019'un başlarında mıydı? 2019'un ortalarında mı ne? Ceza onandı. İstinaf Mahkemesi tarafından ceza onandı. Ben bir umut onanmaz, hani ceza karar bozulur diye bekliyordum. Yani nasıl onuyorlar anlayamadım. Gerekçeli kararda şöyle bir şey var. Ben yalan ifadede bulunmuştum. Dedim ki ben yolcuyu otogardan aldım. Hani sürekli oralarda böyle olaylar oluyordur diye otogardan aldım dedim. Ama yolcuyu ben Aksaray'dan almıştım. Mahkemede telefon sinyal tepa kayıtlarından benim O gün otogar tarafında hiç olmadığıma kanaat etti. Benim yolcuyu Aksaray'dan aldığımı, olay saatinde Aksaray'dan aldığımı tahmin etti ve gerekçeli kararda çelişkili ifade vermemden dolayı 3 yıl 6 ay hapisi onadı. Bunu da geleceğim göz önünde bulundurulmasından dolayı da 2 yıl 11 aya düşürdüler.
Kilometre 515.
Şu an 6 dakika ve 6 kilometre yolum var cezaevine teslim olmaya. Buruk bir hüzün var içimde. Neden bu kadar uzun sürdü? Şu an yıl 2025. Ondan bahsedeceğim size. Buruk bir hüzün var ama inşallah bu zamanlarda aşacağız sizlerin desteğiyle beraber. Ben vedaları çok sevmiyorum abi. Biraz duygu doluyum. Yani ama bir ay yatarım ama belki 5 ay 6 ay yatarım. Belki bilmiyorum. Yani Ceza İnfaz Kurumu benim hakkımda nasıl bir karar çıkaracak hiç daha önceden böyle bir şey yaşamadım. Bilmediğim için de artık saldım kendimi. Dedim ya Rabbi ben sana emanet ediyorum kendimi. Sen hakkımda hayırlısını ver. Gerçekten çok doluyum. Böyle bir şey yaşamak istemem. Çocuğumu bıraktım çıktım. Çocuğum evden çıkarken çok sık baba demez. Hani der de çok sık demez. Daha çünkü daha yeni başlıyor dillenmeye. Babam dedi bana. İçim parçalanıyor o yüzden. Bir de bilmiyorsun ya orada başına ne gelecek. Daha önce hiç yaşamamışsın. Her neyse olayın devamını anlatayım. Olayın devamında şöyle bir olay yaşadım. Biliyorsunuz daha önceden bahsettiğim bipolar bozukluğu tanısı konmuştu diye. Bipolar bozukluğu ön göstererek bana cezam onandıktan sonra 10 günlük bir süre verildi. Cezamın infazının ertelenmesini talep ettim. Bir yıl, bir yıl iki kere infazın ertelenmesini talep edebiliyorsun. Bu süreç içerisinde ceza infaz kanununda bir düzenleme çıkar diye bekliyordum. Bana infaz savcılığından 6 aylık erteleme verildi. Bir yıl vermediler. O dönem rahmetli annem de kalp krizi geçirmişti. Yani üst üste o kadar çok şey yaşadım ki anlatamam. Sonra infaz ertelendi 6 ay. O süre içerisinde benim hapis cezam ertelendi fakat para cezasında ertelenme diye bir şey olmadığı için o zaman da para biraz yüklü bir miktar. Şu an tık diye çıkarır ödersin ama o zaman öyle bir şey yok. Gittim kamu kurumunda, polis karakolunda çay ocağında çalıştım. O ara dilekçe yazdım. Dedim ki ben yargılanmadan önce bipolar bozukluk tanısı vardı bende. Hasta olduğumu bilmiyordum. Hastaneden epikriz raporunu alıp dilekçe yazdım. Dedim ki Türk Ceza Kanunu'nun 32. maddesi gereğince, bak yemin ediyorum bunların hepsini kendim yaptım çünkü param yok avukat tutmaya.
2 kilometre 5 sonra çıkış sağa dönün.
3 dakika kaldı. Dedi ki avukatlarla konuşuyorum. Avukatlar dedi ki anlatacağım taktik işe yaramaz dediler. Ben avukat tutsam param yok zaten çok geç kalmışsın diyorlar. İşe yaramaz diyorlar sürekli. Ben de o sürede dilekçe yazdım. Dedim ki geçmiş dönemde rahatsız olduğumu bilmiyordum. Türk Ceza Kanunu 32. maddesi gereğince Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmeyi istiyorum. Eğer cezai ehliyetim varsa durumu kabulleniyorum ama ceza ehliyetim yoksa oradan yeni çıkacak olan kanuna kadar, yeniden hüküm kurulana kadar kararın durmasını talep ediyorum dedim.
515 sağa dönün.
Karakolda çalıştığım polis abiler dedi ki bir işe yaramayacak.
Ben ümitliydim. Dedim ki yarayacak ve 4-5 gün sonra denetimi serbestlik biriminden beni çağırıp dediler ki Ali, kararın durmasını istemişsin ve karar durmuş.
Çıkış sağa
O süreç içerisinde karar durdu ve yıl 2025'e kadar adli tıptan haber bekledim. Adli tıpa gittim, sevk çıktı. Ceza ehliyetimi sorguladılar vesaire vesaire derken geldik abi. Silivri cezaevine geldik. Böyle bir yer olduğunu bilmiyordum. Sanıyorum şurası. Çok iyi bilmiyorum. Ondan sonra Adli Tıp Kurumu'ndan hakkımda gözetim altında kalma kararı çıktı. Bu süreç bayağı uzadı. Evlilik yıl dönümüne geldi. Ameliyat oldum. Bir türlü gözetim altında kalamadım. Sonra ben dedim ki şurada biraz kalayım. Geldim çünkü cezaevinin oradayım şu an. Şurada biraz bekleyeyim abi. Konuşmamı yapayım. Ondan sonra burada otopark var demişlerdi. Otoparka gireceğim. Arabayı çekeceğim. Ondan sonra vedalaşırız. Şuraya yanaşayım biraz. Gözetim altında kalma kararı çıktı. Ben de gözetim altında kalma kararı işte 5-4 yıl falan sürdü. Çünkü şey falan çıktı abi. Ben konuşamıyorum şu an, biraz moralim bozuldu çünkü. Mahkemenin rapor alması lazım, gün alması lazım. Tamam bak babam arıyor. Ben de vedalaşacak ya. Babam arıyor. Görüntü arıyor. Bekle 5 dakika arayacağım seni. Mahkemenin randevu alması lazımmış Adli Tıp Kurumu'ndan. Onlar randevu aldığı esnada ben ameliyat oldum. Ondan öncesinde evlilik yıl dönümüme geldi. Sonra bir daha randevu aldılar. Taşınmıştım o dönem falan. Böyle böyle bir ertelendi olay. En sonunda dedim ki mahkeme dilekçe yazdım. Avukatımla beraber bu sefer avukat tuttum. Bizim şu an beraber benim işlerime bakan bir avukat var. Dedi ki abi dedi avukat sağ olsun. Ya bunu dedi uzatma dedi ya, git yat dedi. Zaten girdi çıktı yapacaksın dedi. Kimisi 3 gün sürüyor, kimisi bir hafta sürüyor dedi. Yani git dedi, çıksın bitsin aradan. Tamam dedim kardeşim, doğru diyorsun. Ondan sonra ben de mahkemeye dilekçe yazdırdım tekrar. Dedim ki ben dosyanın adli tıptan geri istenilmesini talep ediyorum. Ben cezamın infazını işte gideyim yapayım. Bir an önce o aradan çıksın abi. Öyle olayı buraya kadar taşıdık. Şimdi cezaevine gireceğim. Hiçbir tecrübem yok. Arkadaşlar bu kardeşinize dua edin. İnşallah çok fazla kalmam. Arabayı burada otoparka çekeceğim. Ne kadar kalacağımla alakalı çok bir fikrim yok ama ben tahmin ediyorum ki bir hafta falan sürecek. Bir hafta 10 gün olabilir, 15 gün olabilir. Bir sonraki videoda içeride yaşadıklarımı size tecrübe edeceğim. Onları paylaşacağım. Sizin de bu konuyla alakalı meraklarınız olursa mutlaka olur. İçeride ortam nasıl? Bildiğim, gördüğüm her şeyi sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın abi. Bu süreçte de sizin gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Birer tane beğeni atmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dostça kalın.